Beyler yanımda ne var biliyor musunuz?
Ne var abi?
Ne var abi?
Yanımda Türkiye'de olmayan bir şey var kardeşim.
Yanımda.
Bak Türkiye'de yok.
Türkiye'de olmayanmış.
Allah Allah.
Olmuyor mu?
Öyle söyleyeyim sana. Türkiye'de yok.
Trump.
Bildiğin yok.
<laughs> Ne alaka?
Abi Türkiye'de Trump mı var?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Tam bak çok iğrençti ama Trump nereden aklına geldi? Hani milyonlarca isim var çünkü öyle ama Trump nereden aklına geldi?
Harbiden ya.
Abi Trump ismi çok komik değil mi?
Değil.
Kardeşim, sevgili dostlar, bugün yanımda öyle bir şey var ki kardeşim.
<chuckles> Ne var ya?
Ne var abi?
Şuna bak.
O!
Oo.
Şuna bak.
O!
Şunun güzelliğine bak.
O ultra. <chuckles> Niye şamarlıyor lan telefonu?
<laughs> Şapalakladım arkadaşlar onu.
<chuckles>
Arkadaşlar yanımda Poco F yedi Ultra var ve yine reklam değil. Bak geçen de hatırlıyorsanız on ay önce şöyle bir video atmıştık. Bakın şöyle ekranda görmüş olduğunuz gibi. Aha da şu video. Aa benim bu tipim ne lan? Sıfatım kaymış orada. Benim <laughs> Her neyse. Ve tekrardan reklam değil dostlar. Zaten benim kendi kullandığım telefon iPhone bildiğiniz gibi. iPhone on üç Pro Max. Lan ne oluyor oğlum?
Kaç lira ben şey yapmadım.
Her şey gözüktü abi.
<chuckles>
iPhone on üç Pro Max kullanıyorum dostlar ama komik olan şu ki e-sporculara iPhone on altı Pro Max <laughs> aldık. O biraz komik oldu.
<chuckles>
Her neyse. Yanımda dostlar Poco F yedi Ultra var. Deseniz ki bu cihaz nereden çıktı? Birçoğunuz biliyordur zaten dostlar ama ben bu telefonu unutmuştum. Diyeceksiniz ki bu nasıl oldu? Bu telefon dostlar Singapur'a gittiğimde bana hediye ettiler. Bakın hatta burada göreceksiniz. Buradaki saç stilini boş verin bu arada. Nasıl saç stili?
Çok iyi.
Daha iyi bu arada.
Nasıl daha iyi?
Bayağı iyi.
Bence daha iyi.
Daha iyi evet.
Böyle mi yapayım?
Evet,
Bu video yapsana abi
Evet.
yakışmış abi gayet.
böyle.
Nasıl?
İ iyi durmuyor mu? İyi durmuyor
Bu
Şimdi olması
mu?
video böyle yapsana
İyi duruyor.
mükemmel bir olay bu arada.
abi, bence de iyi duruyor.
Mükemmel bir olay. Bu lafımı iş yapmaya başladığın zaman anlayacaksın.
Burada ne konuşuluyor?
<chuckles>
Gerçekten
Bur- burada bir dakika, burada niye iki tane saçları bambaşka olan insan var? <laughs> E bu nasıl denk gelmiş böyle? İkimizin de sa- saçı şey, asıl kullandığı saçı gibi değil.
tanıdık birisinin olması gerekiyor bu işe.
Öyle mi?
Harbiden.
Tabii ki.
Her neyse dostlar.
Eli, elin cebinde abi.
Ben dostlar Singapur'dayken tamam mı?
Çalışıyorum.
Bunu biz bir orada bir bu, Poco'nun bir açışı vardı. Oraya böyle gittik, etkinliğe katıldık. Bunu hediye ettiler bize. Bakın hatta videonun sonunda gösteriyorum bak. Ha bakın burada gösteriyorum. Ha böyle bir yere katıldık dostlar açılışa. Burada hediye ettiler. Al dediler, senin olsun dediler.
O ne güzel açılış etkinliğiymiş.
He ben
<chuckles>
Abi güzelmiş ha.
de çok mutlu oldum ama yani o kadar beklemiyordum ki bunu. Gerçekten telefon hediye edilmesini o kadar beklemiyordum ki. Ha bak burada masada bak, yatakta görüyor musun?
Yayınlar dostlar. Biraz da bunun içinde var. Poşet
Evet.
Bak telefon orada.
falan abi.
Bak burada arkadaşlar aha da bak o cihaz burada işte, tamam mı?
Dünkü Poco'nun bir yeni model telefonunu verdiler. Bunu da böyle kutu
Ben orada o kadar onu beklemiyordum ki bu telefon benim hani şey e, şey yapamadım bunu, anladın mı? Bunun bende olduğunu benimseyemedim böyle.
Abi belli
Geldiğinde de
Böyle bir şey yok,
zaten.
he, unuttum.
bende yok.
Deseniz ki şimdi nasıl, nereden çıktı peki bir anda aklına geldi?
Nereden geldi?
Nereden çıktı abi?
Bizim bu akademi muhabbeti var ya. Dur gerçi ben
Evet.
Evet.
size anlattım oğlum. Dur bunu <laughs> anlattım arkadaşlar biz videoda. Size anlatıyorum.
<chuckles>
<laughs> Arkadaşlar size anlatıyorum bunu. Bildiğiniz gibi dostlar geçen günlerde sizlerin arasından bir akademi takımı kuracağımızı söylemiştik. Bakın Kara Espor'un Instagram hesabında paylaştık. Sizlerin arasından bir takım kurduk dostlar ve şu anda onlar Genç Yıldız olma yolunda P M N C'ye katılmak üzereler dostlar. Yarı finallere çıktılar. Bu yarı finallere çıkıldığında da şey telefonlarına Gaç diye bir uygulama yüklemeleri gerekiyormuş. Tamam, bu uygulamada turnuvaya katıldıklarını Bütün profesyonellerde varmış. Ben bunu bilmiyordum. Arka planda telefonu yokluyor. Telefon oyunda, yani oyun oynarken açık olması gerekiyor onun uygulamanın. Bizim oyunculardan bir tanesinde telefonunu onu yükleyince F P S'i otuzlara oynanmayacak hale düşmüş. Ve yarı final bugün.
Oha.
Bizim yarı final bu akşam. Her neyse, bu arada arkadaşlar yarı finalde yayın aç, yani watch party yapmayacağım bunu özel ama finale çıkarlarsa bizimkiler finalde yaparız, bilginiz olsun. Her neyse bana yaz dedi ki abi dedi idarelik bir telefon ayarlayabilir miyiz dedi. Sonra ben düşündüm düşündüm. Ulan idarelik telefon, ben ilk planım şuydu bak, yemin ederim kendi telefonumu verecektim. Bu kendi telefonumu verecektim ama benim telefon zaten yüz yirmi F P S muhtemelen değil ya da F P S yüksek değil diye düşünüyorum, bilmiyorum. on üç Pro Max'i şu anda nasıl bilmiyorum. Sonra aklıma bir anda bu geldi. Aklıma bu gelince dostlar dedim ki aa ben bunun videosunu da çekmedim dedim. Hemen videosunu çekeceğim. Şimdi dostlar buradan gideceğim. Kardeşimize götüreceğim. Şimdi biz burada bunun paketini açacağız dostlar. İçine P U B G Mobile yükleyeceğiz. F P S'ine bakacağız. Bu arada bir önceki telefonu biz bir, bir önceki Poco telefona bakarken ekranın herzini yüz yirmiye almamıştık. Unuttuk. Bu sefer unutmayalım onu. Her neyse P U B G Mobile yükleyeceğiz. Oyuna girip F P S'ine bakıp deneyeceğiz dostlar. Sonra ben bu cihazı götüreceğim. Onun da kaydını alayım mı? Gidip götüreyim böyle vereyim kardeşime.
Al abi.
Al
Bir
Al abi çok
abi.
şok olsun.
güzel olur.
Bir de orada bitsin anlamsızca verince.
Çok güzel olur.
<laughs>
Ver misin?
Şey de o abi, uzatıyorsun geri dönüyorsun. Bu kadar.
Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi kesinlikle reklam değil. Poco böyle ince bir firma yani böyle ince düşünceler yapıp hediye gönderiyor. Ben de içimden geldiği için çekiyorum. Bunun için para falan almadım yani dediğim gibi. Şimdi buna bir açalım.
Ben para almadım belli zaten. <chuckles>
Evet, ba- başka marka söyleyemezsin para aldığın zaman bak. Samsung.
Evet.
<laughs> Markaları unuttum.
Markaları
Başka telefon telefonları unuttum.
Sam- Samsung, Vestel, söyleyin
<chuckles> Arçelik.
Vestel.
marka söyleyin. Arçelik.
Arçelik.
Telefon markası söylüyorum ama Apple. <laughs> Telefon markaları gitti değil mi?
Arçelik telefon markası mı abi?
<laughs>
<chuckles>
Kardeşim.
Ben var ya, ben videonun girişine bir espri hazırlamıştım, unuttum biliyor musun yapmayı? Videonun girişine espri hazırlamıştım.
Ne abi?
Arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz hepiniz. Başlamadan kesinlikle birer like atmayı unutmayın. Bende Luzi'nin kremi var.
Nasıl yani?
Luzi'nin kremi mi?
Evet.
<laughs>
Luzi'nin kremi.
He. <chuckles>
Ne alaka abi?
Bana da mı Luzi?
Ne oldu oğlum?
Abi
Harbi Luzi'nin
Lan bunu biz bunu
ters çevirsene tam okunmuyor.
kremi bu arada.
biz de unutmuşsun geldiğinde, onu söyleyeyim. Ne var ki? Geldiğinde alırsın. Her neyse. Arkadaşlar like'ları basmayı unutmayın. Şimdi kutu açılımı yapıyoruz. <laughs> Kutuyu bir açalım.
Kremden espri çıkardı ya.
<laughs> Her neyse.
O ne abi, kutu keseceğiz mi onu?
<laughs> Şu jelatini keseceğim ya.
Harbi.
<laughs>
<chuckles> Ben kutuyu keseceğiz sandım ortalayıp.
Daha küçük bıçak yok muydu abi?
Ekmek bıçağıyla gelmiş o.
Harbiden kocaman.
<chuckles>
Bu da kutu ekran kartı gibi değil mi abi kocaman?
Abi kutuyu öyle bir jelatinlemişler ki.
Çok iyi.
Aa bu arada bu cihaz yurt dışı cihaz. Ama mecbur olduğumuz için yurt dışı yani yurt dışından geldi, anladın mı? Yani hep diyorlar yurt dışı.
<chuckles>
Bana Singapur arkadaşlar, bana Singapur'da verdikleri için yurt dışı cihaz yani. Yapacak bir şey yok. Sonuçta bana Singapur'da verildi. Tamam, nihayet dostlar jelatini açmayı başardım. Şu bıçağı saklayalım. Hah. Açıyoruz evet, gördüğünüz gibi. Ben geçen de açamıyordum, hatırlıyor musunuz?
Evet, kutu açılımı.
Yine açamıyorum.
Evet.
F yedi Ultra ve bak ben o tarihte oradayken bu cihaz daha Türkiye'ye gelmemişti ama muhtemelen şu an belki de gelmiştir, belki de gelmemiştir olabilir, onu söyleyeyim.
Kutumdan hemen.
Görmemiştir bence hâlâ.
Of nasıl duruyor lan? Tamam şimdi açıyorum. Ne oldu?
Çok dikkatli aç. Neden biliyor musun?
Niye?
Telefon ne kadar biliyor musun abi sen?
Ne kadar?
Ne kadar? Bilmiyorum.
Abi elli bin, elli bin lira.
elli bin lira mı?
Oha!
Ananın ki.
Evet, çok dikkat et abi.
Bunu çekiliş yapalım mı lan sonra? Arkadaşlar.
Oha!
elli bin lira.
Yurt dışı ama bak hattınız çalışmayacak.
Yapar mısın bunu?
Ama oyun oynamak için kullanırlar işte.
Oyun oynar abi, evet.
Arkadaşlar bunu çekiliş yapalım yazın, yemin ederim yapabiliriz. Dur tamam.
Yapalım, ben katılacağım.
Yaparız. Tamam yapalım. İlk defa böyle bir şey.
<chuckles>
Daha önce gerçi telefon çekilişi yaptık da. Bu, bu çok pahalı bir telefon.
Bu evet.
Açılıyor.
elli bin lira ne abi?
Açılıyor. Oğlum iPhone kadar pahalı lan.
Açılmıyor. Ne çekeceksin abi, açılmıyor.
Evet abi.
<chuckles>
<chuckles>
Vallahi şu an bütün gücümle
Açılmaz.
Beyaz ışık çıkacak şimdi.
çekiyorum.
<chuckles> Bella mi çekti zaten de. Aha.
Of abi şu tasarım çok şık ya.
Of, kutudan kutudan bir kutu daha çıktı. <chuckles>
Tasarım gerçekten şık arkadaşlar. Ve kaç F P S olduğunu çok merak ediyorum. Yani kesin yüz yirmidir de. Yani nasıl aktığını çok merak ediyorum, öyle söyleyeyim. Şöyle bir şey daha var.
Oha!
Of.
Oh! Oh!
Dur abi elli bin lira ne yapıyorsun?
Yavaş abi, yavaş abi.
Abi dur abi. <chuckles>
Oğlum düşürüyordum lan.
Düşürme abi, manyak mısın?
Oo rengi ne?
A, sarı.
Of! Çok güzel.
Oğlum çok iyi lan.
Oo.
Kara Espor telefonu lan bu.
A, harbi.
Evet, siyah sarı.
Kara Espor. Arkadaşlar şöyle arkası şey açayım.
Ultra.
Bak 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 bak.
Oh!
Oha. Sana bir şey diyeyim mi?
O ne abi o? <chuckles>
Çok iyi görünüyor lan kasa.
Evet.
Arkadaşlar kasa tasarımı var ya, şık.
Ha, kamera tipi de farklı. Hiçbir telefonda yok o.
Evet kasa tasarımı çok şıkmış abi cihazın. Bakalım arkadaşlar, evet şöyle. Her neyse. Heh, bu abi. Kasa bu. Oğlum
Renk
Canavar gibi abi.
şey gibi animasyonla yanıma koymuşuz gibi anlatayım.
renk çok güzel bu arada ya. <chuckles> Evet.
Hı?
Re rengi falan çok güzel. <chuckles>
Şurada mı? Şurada bir...
Ya, orada bir efekt bir şey koymuşlar abi.
Evet, orası bir farklı üstü, kamera tarafı. Şey o farklı, orada bir çıkıntı var gibi.
Oğlum var ya dokusu çok bak.
Evet.
Şu an mikrofonu duyuluyordur abi.
Az sesi geliyor az bir şey.
Bak bak.
Poco F yedi Ultra A S M R yapılıyor.
A S M R, A S M R dur.
<chuckles>
Duyuluyor mu?
Yo.
Hayır. <chuckles>
Bak şuna bak.
Duydu o.
<chuckles>
<chuckles>
<laughs> Tamam.
Yapma, rahatlıyorum. <chuckles>
Tamam açalım arkadaşlar. Açılıyor şu anda. İlk defa açıyorum.
<chuckles>
Evet aç.
Düşünsene açılmıyor.
Evet açılıyor. <laughs> Bozuk vermişler.
Çok komik olmaz mı?
Mak- maket vermişler değil mi aslında? Ya umarım arkadaşlar oyuncumuz bu telefonla rahat bir yarı final geçirir anasını satayım.
Aşırı komik olur.
Bunu diyebilirim sadece şu an.
Ama geçirir abi yani.
Bence de geçirir.
<chuckles>
Ben de öyle düşünüyorum.
Evet.
Ya bu muhtemelen benim iPhone on üçten daha iyidir diye düşünüyorum.
İyidir bu arada.
Şimdi ülkenizi seçin diyor arkadaşlar. Ülkemi seçiyorum şu anda. Tamam böyle kurulum yapıyorum arkadaşlar şu anda. Atla dedik. Sim kart kontrol ediliyor diyor da sim kart yok. Sim kart takılı değil. Takın diyor. Takmayacağım.
<chuckles>
Ağa bağlan. Wi-Fi'ye bir bağlanayım. Tamam şimdi arkadaşlar Wi-Fi'yi de girdim. Şu anda cihazı kuruyor. İlk açılışını görelim. Kamera bayağı netliyor bu arada maşallah. Bu ne lan?
<chuckles>
<laughs> Oo yazma hissiyatı falan var ya.
Değil mi?
Çok iyi arkadaşlar. Şu an var ya çok rahat yazıyorum. Bir iPhone kullanıcısı olarak dostlar gerçekten klavyesi falan gayet rahat bu arada. Tamam mailimi de girdim. Bekliyoruz. Açıl artık be. Ne kadar uğraştırdın bekledin ya. Arkadaşlar ekran kilidi seçenekleri. Evet hiçbirini seçmeyeceğiz.
<chuckles>
Ne diyor? Yüz ile açma, parmak izi ve ekran kilidi. Atla diyoruz direkt.
Yüzlü açma yapıp versene çocuğa.
<chuckles>
<chuckles> Açamaz.
Evet arkadaşlar nihayet galiba açılacak artık.
Yine Yine bir şey gelecek diyecektim geldi.
Bekliyoruz. Yine bir şey geldi.
<laughs>
Evet, nihayet dostlar artık galiba açılacak. Bekliyoruz şu anda. Açılıyor mu? İlk açılışı görün diye uğraşıyorum da.
Yeter lan yeter! Yeter!
Yine açılmadı. <laughs> Açılıyor. Bu sefer açılıyor. Bu sefer açılıyor.
<unintelligible> Yine bir şey gelecek abi bak görürsün şimdi.
Bu sefer açılıyor arkadaşlar, evet. Yok. Bu sefer kesin açılıyor arkadaşlar bu arada. Evet. Evet.
Başarabilirsin.
Hadi oğlum.
<chuckles> Heh, şükür ya.
Evet. Nihayet dostlar telefonumuz açıldı. Şimdi bu telefonu arkadaşlar.
Of, ekran çok güzel duruyor.
Değil mi? Ekran çok iyi.
Evet.
Bak. Biz geçen gün ne yapmamışız?
Oh.
Aha da ayarlara girip biz bir de anasını satayım nasıl bunu unuttuk mu? Buradan ekrana giriyorsunuz. Parlaklığı bir açayım. Yenileme hızı diyorsun. Özel diyorsun. Buradan bak altmışta. Ekran altmışta arkadaşlar bak. Geçen bunu art- arttırmadık. Gördünüz mü? Yorumlarda birisi yazmıştı. Ben de oradan gördüm. Bak buradan yüz yirmiyi önce alıyorum. yüz yirmi F P S şu anda. Ve şimdi pubg Mobile indiriyorum. Hemen indirip geliyorum. Evet, iniyor arkadaşlar şu anda oyunumuz. Gerçekten oyundaki akıcılığını çok merak ediyorum. Yani son model bir Poco'da, son model bir Poco'da bakalım nasıl.
Kaymak gibidir o var ya, of.
O benim kamera niye böyle bir turunculaştı lan? Aa bak baba baba şu an beyaz baba baba döndü.
Evet.
Sanki oğlum sanki turuncu hali daha iyi oluyor ha. Dur bakayım. Bir dakika, böyle yapınca oluyor. Bak benim kameramı şu ayarı yapmam lazım. Bak daha iyi şu an. Bak baba beyazlaştırdı kendini, gördün mü?
Evet, daha Da daha iyi bu arada.
Oha, nasıl keşfettim bir anda Poco. Bunu bile keşfetmemi sağlıyor. <laughs> Bak. Ana sen o indi bu arada, internetin hızına bak.
Yeni telefon mu aldın abi? Hayırlı olsun abi. İyi günde, günde kullan abi.
iPhone iPhone on yedi Pro.
Bak tipine.
Hayrını gör abi. Bakayım. Oha o ne abi?
Ya. Tipi çok iyi değil mi ya?
Ya, öyle herkeste yok bu. <chuckles>
Bak oha, bak ilk defa bu kadar
Oha. Vay.
Bu ne abi?
yakınlaştırdık.
<chuckles>
Bayağı iyi abi.
Kasa fena.
Bize verdin telefonu ama. <chuckles>
<laughs> Kasa var ya çok fena arkadaşlar. Adamlar fena kasa yapmış ya. Keşke içinden kılıf çıksaydı ya. Niye biliyor musun? Çünkü düşer müşer yazık olur.
Vardır belki.
Aa bir dakika, şunun içinde var mıdır acaba?
Bence de vardır abi.
On onda olabilir evet.
Bunun içinde. Açıyorum. Vallahi kılıf var.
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 <chuckles> Yollamışlar abi adamlar.
Yemin ederim kılıf var arkadaşlar bak. Kılıf takayım ya, değil mi?
Ne olur ne olmaz.
Zarar vermeyelim, evet tamam, kılıfı taktık. Kılıfta da Poco yazıyor ha. Evet, kılıflı hali arkadaşlar.
Kılıfla da güzel. <chuckles>
Kılıflı da böyle arkadaşlar ama kılıfsız çok iyi duruyordu.
Kılıfsız mükemmel
Kılıfsız fenaydı.
Ba baya bayağı iyi duruyordu.
duruyor abi.
Burada bu video bitene kadar kılıfı çıkartayım.
<laughs> Bir de elinden düşüyormuş.
<laughs> Kılıfsız çok. Delo bir şey fark ettin mi?
Ne abi?
Karaespor. Bak.
Karayspor zaten onu diyecektim abi
Ya ya. Bu
Paraydı işin abi.
sen.
arada arkadaşlar Karaespor'un Instagram hesabına nihayet mavi tik geldi. Kaç ay oldu açalı? beş ay.
<unintelligible>
Yok beş ay olmadı lan, abarttım ben de.
beş ay oldu abi.
Oldu mu beş ay? Olmadı. Ee, üç ay.
Yok abi üç ay. üç ay.
Evet üç, üç ayda.
üç ay üç ay.
üç ayda mavi tik nihayet geldi arkadaşlar. Artık bir tane daha onaylı Güvenebileceğiniz hesap var Instagram'da. Sizlere cevap vermiyoruz abi.
Abi benim tikim yok öyle demez.
Ha, <laughs>
Ben
Abi sana cevap, sana cevap vermiyoruz abi.
pardon.
Öyle demezsek abi.
Pardon, pardon, pardon.
Benim de yok abi.
<laughs>
Bizde
Kimsenin yok ya.
Cevap ver,
kimse de yok ama.
Benim de yok abi.
cevap vermiyoruz size.
Tamam halledeceğiz hepsini, sıkıntı yok.
Üçümüzün yok.
Cevap verin tiksiz.
Oha doksan F P S'te kayıt alıyor bu arada. doksan F P S kayıt alacak.
Oha.
Biz diyoruz ya hani bütün kayıtlar altmış F P S alınan.
<chuckles>
Arkadaşlar doksan F P S kayıt alıyor ve gerçekten şu anda çok akıcı bir oyun görüntüsü izleyebilirsiniz az önce, az sonra bakalım. Az önce. Hadi bismillah. Açılıyor arkadaşlar oyun şu an. Şimdi arkadaşlar diyorsanız ki eğer senin burandaki şeyle, bakın Ahmet bir normal ekranı ver. <laughs> Bakın bizimkilere ekran paylaşamadım bir türlü. Ben de böyle bir çözüm buldum. Bendeki webcam'i burama astım abi, tamam mı? Böyle aksiyon kamerası gibi onlar böyle görüyor olacak dostlar. Siz zaten bu kayıttan görüyorsunuz. Ayarlarımı yaptım bu arada. Ayarlarla ilgili bir sıkıntı yok. Grafik kalitesine hemen gireceğiz. yüz yirmi F P S olmadığını düşünen yok muhtemelen.
Yok abi vardır o
Evet,
Yok abi.
zaten.
bu arada kulağımın içinde bir tane de kulak içi kulaklık takılı dostlar.
Düşünmedik. <chuckles>
Yani e, oyunu da duyuyorum aynı zamanda söyleyeyim. Özelleştir, akıcı, ultra aşırı ve evet.
Of.
<laughs> Tamam yüz yirmi tertemiz, biz yüz yirmi.
Tamam, yüz yirmi tertemiz.
Hemen One Man Squad'a girişimi yapıyorum dostlar. Ya bizimkiler çok garip bir kameradan izliyor ama olsun.
Abi bir şey diyeyim mi?
Heh.
Güzel bu arada ya. Birinci şahıs.
Ya harbi güzel bu arada.
<chuckles>
Sadece ışık biraz sorun yapıyor galiba. Tam karşımdan ışık.
Sen, sen gibiyim ben şu an.
Tamam.
Abi bizim görüntü çok iyi.
Çok iyi ya.
Tamam şimdi arkadaşlar önce bulutların bizimkilerin gördüğü şey kameradan görün.
Flash yiyoruz bazen ama.
Bizimkiler böyle görüyor arkadaşlar bakın. Tamam siz şimdi normal görüşten görün. Abi bir şey değil mi? Şu an burada çok akıyor ama paraşüt açtığımız an kaç kişi gelecekse şeye, ne derler ona?
Etkinlik alanı.
Etkinlik alanına kaç kişi gelecekse tam paraşüt açıldığım yer, bir de oradaki akışkanlık ve yere ayağım bastığım an çok önemli.
Evet. Uçaktan abi indiğin an da önemli.
Kamera biraz... Evet, o da önemli.
Oo çok güzel oldu.
Oo süper oldu bu arada.
Çok iyi açı verdim değil mi?
Evet.
Vallahi
<laughs>
Evet abi harika.
süper oldu. Of Rosie Rentgen. <chuckles>
Tamam, uçak tam üzerinden geçiyor dostlar. Mükemmel bir kalabalığa atlıyoruz. Arkanıza yaslanın. Bakalım kasacak mı göreceğiz. Şuradaki kamera çok çirkin görünüyor farkındayım ama yapacak bir şey yok.
<chuckles>
Video çekimi için her şey değer.
Oo sıfır kasma orada.
Sıfır. Burada inanılmaz akıcı
Güzel
Bir aşamayı geçti.
atladım. Müthiş akıcı atladım bu arada.
Abi zaten bak yukarı aşağı yapsana bir hızlıca.
<chuckles>
Oradan belli yani. <chuckles>
Tuş atamalarında direkt plan ikiyi seçtim arkadaşlar. Tuşları biraz şaşırabilirim ama dikkat edeceğim.
Oo.
Yine hiç kasmadı.
Kasmadı.
Paraşüt açılırken sıfır kasma.
Şurada bakayım şuradan da yaparsa.
Abi sıfır.
<laughs> Abi yani sen yürümeye başladı harbiden.
Ne oldu abi? Direktmen yürümeye başladın.
Sıfır abi.
Böyle oluyormuş demek ki normalde. <chuckles>
Müthiş akıcı.
O parmaklardaki serilik.
<chuckles>
Of. <chuckles> Of.
Oo.
<chuckles> Konumuna bakıyor arada adam ya.
Tuşları şaşırıyorum.
Arabada bir tümünü falan açtı abi. Nasıl vurdum?
<chuckles> Şov yapacak nasıl vurdu? Çok gergin anlar.
Of. Bak onu vuracaktı, diğerini vurdu. O ne? Of. Ne yapıyor lan biri?
Ne yaptı abi burada?
Video mu çekiyor lan ben Squad'ı?
Bu odaklandı abi bir de. <chuckles>
<laughs>
Konuşmuyor lan.
Konuşamıyorum ki ama.
Abi şu fight'ta arada şu ekranı versin Ahmet bak. Çok iyiydi bu arada.
Abi çok iyi bizim ekran ya.
Vallahi çok iyiydi.
Bir dakika.
O fight kısmında özellikle.
Dürbünümü şuraya koymalıyım. Dürbünü tıklayamıyorum ya.
<chuckles> Dürbün oraya baksana abi, kapattılar orayı.
Abi niye yerel sohbette ilk uğraş yazanlar gibi uğraşmıyorsun herkese? <laughs> Dümdüz rushlıyor her gördüğüm. Galiba telefonda oynamak istiyor <laughs> yıllardır. Of transfer yap bak.
Refleksi gördün mü?
O, orada var, vardı transfer atacaktı oraya.
Evet evet.
Oğlum güldürmeyin ya.
<laughs> Abi gerçekleri söylüyorsun.
Of. Gördün mü abi o seri dönüşü?
Yorum çat çat yapıyor.
Her yeri çekledi.
Parmaklara bak. Yetişemiyorum parmağınıza.
<chuckles>
Oh. <laughs>
Bak bu çok önemliydi abi.
Köprüde mi o?
Bilmiyorum. <laughs> Şu ana kadar hiç donmaması şaka mı ya?
<chuckles> Ben de biliyorum.
Hiç donmadı vallahi, sıfır.
Hani ben bekliyordum en azından biraz donar monar takılır.
Yok yok.
Yok, hiçbir şey yok. Ya mobilde de bu avantaj var ya.
Oğlum ben kulaklığı ters mi taktım ya acaba?
O da olabilir.
Dur bakayım.
<laughs> Olabilir abi.
Yo doğru.
Of.
Oy.
Adam mermi sıkamadı. yüz yirmi F P S işte.
Of.
Ne yapıyorsun abi?
<laughs> Sen ne yapıyorsun lan? Video çekiyor. <laughs> One Man Squad video oldu bu.
Biliyordum.
Aa! <laughs>
One Man Squad video oldu abi. <laughs>
Harbi abi bu arada.
Çok acemiyim ama vallahi bir şeyler yapıyorum.
Abi hiç acemi gibi davranmıyor mu? <laughs> Söyleyeyim ben sana.
Harbi abi düşünsene rakipsin Bulut abi uzanmışsın P U B G oynuyorsun. Şöyle bir şey geliyor üstüne.
<laughs> Üstüme atlayarak geliyor uzuyla.
Ama bu video şey inceleme biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Öyle bir oynuyor ki.
İnceleme diye şov yapıyorsun abi burada. Mobilde oynadığını belli ediyor bize.
Harbi. Ayıp abi. Yıllardır bu anı bekliyormuş abi.
<laughs> Adam her yerde oynuyor inanılmaz. <laughs> Saf yetenek.
Harbiden her yerde oynuyor abi.
Saf, saf yetenek. Abi ben de denedim telefondan hiç böyle şeyler yapamıyordum abi.
<laughs>
<laughs> Vallahi bak. Görsen koparsın. Sen bayağı oynuyorsun ya. Bir de şey var, tuş ayarı mesela çok saçma şu an tuş ayarı.
Evet evet. Vallahi çok saçma şu an.
Çok alakasız o tuş ayarı.
Plan ikiye bastım arkadaşlar sadece.
Böyle zaten aşırı önemli.
Evet tuş ayarı aşırı önemli. O üst geçişleri aş. Sağ sol sağ sol sağ sol.
Parmağı görüyor musun abi?
Sağ sol. Parmağa bak parmağa bak. Of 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 parmağı gördün mü?
Abi o parmaktan belliydi bak.
Çat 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 çat.
O sağ soldan belliydi.
Abi sen mobilden oynuyorsun bu oyunu ya. Yeme.
Ahmet Sait'in o
Arkadaşlar.
Yeme bizi ya.
<laughs> Arkadaşlar
<laughs>
Abi o parmak kısmını koysun.
cihaz, <laughs> cihaz yemin ederim çok iyi akıcı ya.
Abi o parmak ya çat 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 çat. Adam görmedi ki seni abi. Işınlandı mı?
O, o parmağı herkesin görmesi gerekiyor. Sağ sol sağ sol.
Seni, seni joystick yapıyor ama.
Aa, temizledim lan burayı.
Ağzına sıçtı Fırat Emre, sen yine gel.
Harbi temiz sıçtı arada.
Allah temizledim arkadaşlar.
<chuckles> Muhammed Sıkı çekiyor bu.
Abi çok saçma.
Abi bir şey diyeceğim.
Şaka gibi.
Bir hafta oynasan şunu.
İnanamıyorum şu an.
Tamam sen mobilsin.
<laughs> Ya tabii amatörlüğüm her yerden belliydi de yani genel olarak bence kötü oynamadım baktığın zaman.
Abi çok iyi oynadın ki.
Yok abi.
Ne kötüsü abi.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var.
Vallahi çok iyi.
Dediğim gibi ay şey amatör diyorum. Akademideki kardeşimizin bu akşam yarı finallere katılacağı için benim bu telefonu gidip ona teslim etmem gerekiyordu. Gerekiyor.
Abi ne yapıyorsun bize?
Ee, tes- teslim etmeden önce kutu açılımını size video yapmak istedim. Öyle söyleyeyim. Ne dedin? Şey, ha, ekran kaydını kapattım, tamam. Arkadaşlar lobi lobi çekiyorum bu arada.
Bizi attın da abi.
Lobi çekiyorum. Ha, zaten şey açık.
Adam temizledi, lobi çekiyor.
Tamam, lobiledim.
Olaya bak.
<laughs> Orayı lobiledim.
<chuckles>
Telefon ekran kaydını durdurdum. Şimdi şöyle, yarı finallere yetişmesi için dostlar benim artık evden çıkmam gerekiyor. Bu arada videoyu kapatmıyoruz. Vlog kamerasına geçiyoruz dostlar. Niye? Çünkü karşımıza verirken de anı olsun. Onu da çekeyim, orada bitirelim. Like'ları basmayı unutmayın. Şimdi kalkın gidiyoruz abi. Karşımıza telefonu teslim edeceğiz. P U B G'yi de yüklemiş olduk. Güzel oldu. Evet, trafikteyim dostlar. İki tane oyuncu var şu anda orada. Mall of İstanbul'da buluşacağız. Bakın A V M burada. Aha da burada. Beni bekliyorlar şu anda orada. Bu arada kardeşimiz Uşak'tan geldi arkadaşlar oraya. Orada iki tane oyuncu var. Bir tanesi İstanbul'da yaşıyor. Uşak'tan gelen kardeşimizin de abisi burada yaşıyormuş. Abisinde kalacak. Cihaz nasıl organize edebiliriz diye düşününce bir gün sonra, çünkü dün onlara bu koruma sistemini yüklettiler cihazlarına ve koruma sistemi o uygulama yüklüyken oyuna girdiklerinde inanılmaz. Bu nasıl güneş bu arada? İnanılmaz kasma yapıyordu dostlar. Böyle bir çözüm ürettik biz de. Yarı finalleri iyi geçirirlerse artık finallerde de muhtemelen onda olur. Ama geçiremezlerse yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyeceğiz dostlar. Elimizden geleni yapmış olacağız. Vallahi ana kadromuz, yani resmi kadromuz bildiğiniz gibi her yerde şov yapıyor. İlk resmi turnuvalarında ikinci oldular. Biliyorsunuz heyecandan ölerek izlemiştik. Ki ikinci resmi turnuvaya çok az kaldı dostlar. yirmi üç Haziran'da başlayacak. P M S L başlayacak. Yani bizim kadronun oynayacağı lig başlayacak dostlar. yirmi üç Haziran'da ve onun finalleri İstanbul'da offline olacak. Yani siz de gelebileceksiniz, anladın mı? Ben mesela orada yanıma diyorum hani mesela otuz kırk tane forma getireyim oraya, dağıtayım gibi. Belki daha fazla işte gibi gibi planlarım var dostlar. Şimdi gidelim verelim videoyu, öyle sonlandıralım bakalım hadi. Evet arkadaşlar, A V M'nin içi çok kalabalıktı. Orada yapmak istemedik. Yanımda iki tane yavru kurt var. Beyler nickler Lovezin Nasty.
Merhaba abi. Lovezin abi. Nasty.
Arkadaşlar burası akademi takımının iki oyuncusu. Ben şimdi kardeşimize telefonu teslim ediyorum. Kardeşim telefonu gelmeden önce denedim. Yemin ederim ki inanılmaz akıyor bak. yüz yirmi F P S. F neydi lan bunun modeli?
Poco X altı Pro mu abi?
Yok. Daha bir üstü. Ne oluyor lan? <laughs>
<laughs>
Abi ne haber diye cama vuruyor ya. F yedi Ultra. Bunu bana Singapur'a gittim ya ben. Orada verdiler. Ve az önce ben bununla şey gameplay çektim hani denemek için.
Evet abi.
Cihazı inanılmaz akıyor bak. Hatta şey galeride kaydı. Kardeşim başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim abi.
<laughs>
Teşekkür. Hakkını vereceğiz abi.
Ey- Eyvallah.
Bak biz de abi. Ben rakiplerimize de şans diliyorum.
Evet. <laughs> Bu ne?
<laughs> Abi bu şimdi Ya oğlum oluyor, onu da gördük.
Evet.
İlk başta çok duygulandım.
Eyvallah.
Sonra sabah geldi, direkt aklımıza geldi. Dedik oğlu oluyor, bari ona uygun bir şeyler alalım.
Oğlum sizi yerim ya. Ne gerek vardı kardeşim.
Vallahi aklımıza geldi. Şöyle.
Arkadaşlar bir de bana hediye getirmişler kardeşlerim benim. Vallahi çok tatlı bir videoydu. Umarım keyif almışsınızdır dostlar. Bakalım dediğim gibi bizimkiler finallerde ne yapacak? Ben onlara gerçekten çok güveniyorum. Çünkü onlar inanıyorlar abi. İnananlar her zaman başarır. Arkadaşlar bunu unutmayın. İnananlar başarır. Sizleri seviyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.